Bir hadis-i şerif. Salla binen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem asra fe esra'a. Bir gün sevgili Peygamber Efendimiz bizlere ikindi namazını kıldırdı ve acayip acele, çok aceleyle kıldırdı. Ve böyle yapmaz normalde. Çünkü namaz A und O derler yani her şeyimiz. Hızlı bir şekilde ikindiyi kıldırdı Burak. Sümme dehalel beyt. Sonra namazdan sonra hemen eve koştu sevgili Peygamber Efendimiz. Felem yelbes, evde durmadı. En harace, hemen çıktı geri. Geldi yanımıza. Fekultu, diğer rivayet evkile lehu, Efendimiz'e şunu soruldu. Efendimiz'e soruldu ki neredeydin ya Resulullah vesaire. Fekal, Efendimiz buyurdular ki kuntu halleftu fil beyti tibran mine sadaka. Bana sadaka malı gelmişti. Hani Efendimiz'e geliyor. Normalde herkes tanır, güvendiği bir kişiye bu parayı sana veriyorum. Benim için bu parayı fakirlere harca, cebine koyma. O konuda bile yüzlerce konu var da mesele meseleyi doğuruyor. Efendimiz'e de sadaka mallarından evinde bir altın kalmış. Bir rivayete göre bu tibran Arapça şey demek, yani işlenmemiş altın. Bir parça kalmış. Namazda o aklına gelmiş Efendimizin. Normalde vermesi lazım. Artmış. Onu dağıtamamış. Namaza geliyor. Fekerihtu en ubeyyitehu fekasemtuhu. Ben de hiç gönlüm rahat etmedi. Çok hani bunaldım ve sıkıldım, daraldım. Onunla beraber gecelemeye, onun benim yanımda bir gün daha geçirmesine, benim evimde buna benim tahammülüm yoktu. O yüzden hemen eve gittim. Hemen birine buldum, verdim. Yanınıza geldim. O yüzden namaz aklıma geldi. Beni meşgul etti buyuruyor sevgili Peygamber Efendimiz. Senin bir zekatın var. Veririm ya, ne olacak ki? Bak bir sene geçmiş ha. Ne olur veririz. Çünkü bizim garantimiz var Azrail'le çünkü. Sanki emniyet var, hiç ölmeyeceğiz biz. Ne olsun. Halbuki onun sahibi bekliyor mahşer günü belki. Senin yakana yapışacak. Vereceksin halbuki. Ama ya Rabbi geciktirdi bu, benim muhtaçtım. Bu dünyada kardeşiz vesaire ama orada öyle olmayacak pek işler. Orada herkes neyi artık hani böyle bazen şaka yapılıyor ya, böyle korkutma şakası YouTube'larda. Arkadaşlar öne itiyor bir şeyden korktuğu zaman. Mahşer günü farkımız olmayacak ha. O yüzden yani yapacağın hayrı geciktirme. Evde hele de sana geldik hocam ya da falanca al bu parayı benim için dağıt. Bunu almıyor adam, orada duruyor. Sanki bankada bekletir gibi. Sanki bir faydasını görecek. Yani orada bekletiyor, öyle yapma. Hemen dağıtmaya çalış. Hemen. Hemen. Hiç bekleme.
Biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın maalesef bu yönlerini, dürüstlüğünü, ahlakını, güzelliğini <clears throat> her konuda ama örnek almaktan ziyade zannettik ki sarık sarmak sadece sünnet, misvak kullanmak sadece, cübbe giymek, sakal bırakmak sadece biz bunlara odaklandık. Biz sadece bunlardan ibaret zannediyoruz ha İslamiyet'i. Allah muhafaza. Bunlar olacak tabi, olmazsa olmaz ama ahlakını, dürüstlüğünü sen emaneti vesairesi örnek almaktan sonra sen istediğin kadar sen sarık sar. 10 metre Halep müftüsü gibi sarık sar sen başına. Bunun ne faydası var ki? Hatta daha da çok vebali var. Aldatmak bizde, sahtekarlık bizde, üçkağıtçılık bizde, kalp kırma, adam soymak, hatta değil mi Fuka beraber gördük. Zopa çekiyorlar haberlerde, daha bugün gördük. Adama zopa çekiyorlar haberlerde. Bu da ayırma numarasına gidiyor. Zopa yiyen adamın cüzdanını çalıyor şeyini. Cep telefonumu. Hesap et. Normal değil ha. Halimize bak halimize. Her türlü üçkağıtçılık bizde. Her türlü. Maalesef. 10 sırama ve sana sarıktı, sakaldı vesaireydi. Ahlak olmadan hiçbir şey olmaz. Dürüst olacak bir insan, dürüst. Emanet sahibi olacak bir insan. Bu bana kazık atmaz. Adama selam veriyorum, borçlu çıktık. Korkuyorsun da Türkiye'de. Sen şimdi herkes kendine bir şey yapsın. Türkiye maalesef ama böyle durumumuz. Adama yol sormaya korkuyorsun ya. Ben de geleyim, ben götüreyim, bilmem ne yapayım. Sonra bir yemek ısmarla, yol gösterdik. Zaten bilmeyen yok. Yol soruyorsun, başka yere yok yani. Belki de düşün yani. Yani korkuyorsun maalesef. Durum bu duruma geldi. Sen neredesin? Almancısın. 10 kat fiyat. Hiç acıma yok. Niye bu? Biz niye böyleyiz ki? Sadece biz bunları unuttuk maalesef. Çünkü İslamiyet'in içini boşalttılar. Ama biz sahip çıkmamız lazım. Evet kardeşlerim. Bu rivayeti bize Huzeyfetül Yemani anlatıyor. Allah rızası için bu sahabeyi not edin, araştırın. Huzeyfe, Ebu Huzeyfe'ye gitmesin aklınız. Huzeyfetül Yemani iki tane var çünkü. Biri Ebu Huzeyfe, o Huzeyfe'nin babası demek. Bu bizzat Huzeyfe ismi, Yemenlidir bu. Yemenli. Efendimiz nerede bereket bereket var dediği ülkelerin hepsini şu an istila ettiler ha. Yemen bomba altında, Suriye bomba altı, Filistin. Her yer, Irak, her yer bombardıman altında. Niye? Medeniyetin geldiği yerler buralar çünkü. Tekrar sen kendine gelemiyorsun niye bombardıman altındalar şu an. Yemen bereket Yemen'dedir buyuruluyor çünkü. Biz bunların hepsini unuttuk. İslam alemiyle bizim bağımızı kestiler. Hesap ediniz. Bu zat Yemenli. Ve bu sahabi peygamberimizin sırdaşı.
Hep ne düşünürüz? Hazreti Ebu Bekir'dir ya normalde. Ne anlıyorsun buradan? Hayat dersi. Her insanın bir özelliği var. Ya bu adam evliya gibi bir adam doğru. Ama bu adamın elinden her iş gelir anlamında değil. Bakın ümmeti Muhammed hep rotasını şaşırtmış, pusulasını. Ne diyoruz? Bu adam gerçekten adam ermiş, salih bir insan. Ama ben mesela araba alacağım zaman ona danışıyorum. Adam o anlamaz ki arabayı almak işini. Ehline soracaksın onu. Doğru mu? Yani herkesin bir meziyeti var, herkesin bir özelliği var. Senin bir konuda ama sohbet yapıyor ona sorayım ben. Hayır, sohbet yapıyor diye ona sorma dünya meselesini. Git anlayan birine sor. Doğru mu? Mesela en güzel sır tutan mesela aramızda Sinan diyelim. Güzel sır tutuyor. Sır tutma konusundaki tüyolar ondan alacaksın. Doğru mu? Yönetim konusundakini mesela Sezgin'den, Ufuk abiden alacaksın. Nasıl yönetilir vesaire. Bir insan hoca diye, salih diye her şey bilmek zor, öyle bir şey yok. Bakın bu zat, Efendimiz bu sahabiyi sırdaş ediniyor. Acayip bir şey. Herkesin bir özelliği var çünkü. Herkesin. Acaba bizim yıldızımız hangi sahabiyle buluşuyor? Ashab-ı kiram gökteki yıldızlar gibidir. Huzeyfe anlatıyor. Efendimizin sırdaşı, şu kadar sırdaş ki sevgili Peygamber Efendimiz münafıklar hakkındaki listeyi bu Huzeyfe'ye teslim ediyor ha. Ne demek biliyor musun Fatih? Münafık. Münafık ne demek? Sabah namazında vesaire ya da namazlarda, gerçi sabah namazı zor biraz. Namazlarda Efendimizin arkasında namaz kılıyor, sohbetine katılıyor ama münafık. Müslüman değil. Ne demek? Kendini Müslüman gibi gösteriyor ama Müslüman değil. En büyük tehlike. Onların listesini Peygamber Efendimiz bu sahabiye vermiş. Hazreti Ömer Efendimiz geliyordu. Kaç defa zorladı Huzeyfe'yi. Bana o isimleri söyle, bana o isimleri söyle. Niye? Suikast yapacak çünkü. Değil mi? Bana o isimleri söyle vesaire. Haksız da sayılmaz yaparsa da. Evet ama söylemedi tabi. Ömer Hazretleri ne diyor? Ondan sonra hangi Mekke'de, estağfurullah bizim etrafımızda bir cenaze olduğunda önce Huzeyfe'ye bakardım. Cenaze namazını kılıyorsa ben de kılardım. Kılmıyorsa ben de kılmıyordum. Demek ki münafıkmış ölen. Dehşet bir şey. Şimdi Huzeyfe bir şey anlatıyor bize. Bu Huzeyfe dehşet bir sahabidir ha bu. Yemenli. Evet, bu arada takriben 225 hadis rivayet etmiştir Huzeyfe Hazretleri. <clears throat> Kâle Ömer radıyallahu teala anh. Hazreti Ömer yine yakasını bırakmıyor. Gitti dedi ki Huzeyfe'ye, estağfurullah topluma. Eyyukum yahfazu hadise Resulillah. Bu bizim bugünkü son dersimiz olsun. Bugünkü ama ha. Evet. Eyyukum yahfazu hadise Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem anil fitne. Meclis kurulmuş. Arkadaşlarla oturuyorlar. Magazin konuşmuyorlar.
Dizi konuşmuyorlar. Futbol 90 dakika tartışması 4 saat. Onu konuşmuyorlar. Rezillik. Görüyor musun? Bizi nasıl bağlamışlar? Ha, Efendimiz'den fitneler hakkında, ahir zaman hakkında bir hadis ezberleyen var mı? Ey hadis yoktur diyen kafasızlar, duysunlar. Hazreti Ömer soruyor ki, Eyyukum yahfezu hadise Resulillah. Sizden kim Efendimiz'den şu konuda bir hadis ezberledi? Demek ki ashab-ı kiram arasında hadis ezberleme usulü vardı. Yok muydu? Hiç şüphesiz. Ne ezberleyeceklerdi? Gidip de bizim başkasının sözünü mü ezberleyecekler? Peygamber hayatı tabii onun sözünü ezberleyecekler. İslam, peygambersiz bir İslamiyet asla ve asla yaşanamaz ha. Asla. Ama tam uç noktada bir şunu söyleyeyim. Çok zayıf uç noktada uydurma rivayetleri bugün hocalar eğer kürsüden anlatıyorsa toplumun eline pimi çekilmiş bir el bombası verdi demektir. Uç noktada hiç konuşulmayan meseleleri bu ilimdir diyerek sen toplum önünde konuşamazsın. Toplumun ahlak sorunu var, namaz sorunu var, zekat sorunu var, güven, namus sorunu var. Sen ta uç noktada bir rivayet söylüyorsun, toplumun aklını karıştırıyorsun. Fitne uykudadır, fitne uyandırana lanet olsun buyuruluyor. Fitne adam öldürmekten daha büyük günahtır. Zinadan daha büyük günahtır bakın. Kimsenin ümmeti Muhammed'in gündemini meşgul etmeye hakkı yok. Zayıf uydurma rivayetlerle veyahut da zayıf rivayet, uç noktadaki zayıf rivayetlerle. Dikkat edilmesi lazım. Dikkat edilmesi lazım. Niye? Şimdi Hazreti Ömer aklıma geliyor. Gündemde bir tokalaşma meselesi var şimdi. Bir rivayet varmış güya. İşte Hazreti Ömer'le alakalı birazdan geleceğiz oraya. İşte Ömer Efendimiz musafaha ederdi kadınlarla. Hiç gündemin ümmeti Muhammed'in hiçbir derdi yok şimdi. Sen ne yaptın? Ümmeti Muhammed'e bak neyle meşgul ediyorsun. Hiçbir derdin yok. Niye? Şahsi hırslarınla, nefsine çünkü köl olmuşsun. Kendini avutacak, savunacaksın. Bilmem başkalarını savunacaksın. Yaptığın şeylere bak. Fitne aşılamak başka bir şey değil. Bir ilimdir bu, paylaşalım. Hayır. Toplum önünde her şey konuşulmaz. İslamiyet'te tartışma bile toplum önünde yapılamaz. Mesela Debatte denir Almancası. İki kişi bir konuda münazara yapacak ilim ehli. Bunu toplum önünde yapamazlar. Yasak. Bunu her zaman söylüyoruz. Kapılar ardında yapılır bu. Ama sen hiç konuşulmayan, hiç insanların hiç haberi olmayan, mesela size bir şey daha söyleyeyim. Ya söylemeyeyim gerçi, bir misal vermeyeyim. Yoksa toplum yani korkuyor mu? Çünkü Allah korkusu olacak insanda. Uç noktada bir mesele var. Ya hocam işte Muaviye ile Ali meselesi konuşalım, anlat kürsüde falan. Ne gerek var buna? Ne gerek var ki buna? Bizi hani Sünni Alevi kavgasını mı kızıştırmaya çalışıyorsun?
İmam-ı Şafii ne diyor? Bizim Allah Teala bizim ellerimizi onların kanına bulaştırmadı. Biz de dillerimizi bulaştırmayalım. Olmuş bitmiş, Allah iki tarafı da affetsin. Kapat konuyu. Sen orada ne yapacaksın ki? İkide bir gündeme getirme uç noktalardaki meseleleri. Adam taharetten daha yoksun. Adam sana hocam sana bir soru soracağım. Bakalım bileceğim mi? Sanki şey bilmece yarışması sanki hoca. Deneme tahtası. Yazık. Evet. Ona değinelim. Hazreti Ömer'le alakalı hemen yeri gelmişken. Demin ne dedim? Sohbetin mukaddimesinde bir hadisin, bakın bir rivayetin doğru olup olmadığı falanca kitapta falanca alim dediğine bağlı değildir. Kıstaslar var, kriterler var, usul var, metot var. Teknik boyutu var. Hadis meselesinin. Onlara bakılır. Yoksa sadece falancanın kitabında bir hadis geçiyor, ha doğrudur. Öyle bir şey yok. Neden söyledim? Çünkü gündemde oluyor şimdi yavaş yavaş bazı şeyler. Falanca tefsirde yazan da muteber bir insan. Bizim İmam-ı Gazali'ye vesaire, o İmam Gazali değil ha. Bizim bunların hepsine itibarımız var elhamdülillah. Başımızın üstünde yeri var. Ama falanca bir tefsirde aynen şöyle rivayet var kardeşlerim. Bakın uydurmuyorum ha. O kadar zoruma gidiyor ki o gün insan rahat, sinirimiz tepemizdeydi. Çünkü Peygamber ümmeti Muhammed'i bakın fitneye düşürmeye çalışıyorlar. Ne geçiyor? Hazreti Ömer Efendimiz Peygamber Efendimizle Safa'da Efendimiz'e kadınlar geliyor. Biat almak için, söz vermek için Müslüman oluyorlar. Hazreti Ömer Efendimiz kadınlarla tokalaşarak, müsafaha ederek onlardan biat alıyordu. Bakın şimdi. Ve şöyle bir şerh. Yanlış kardeşim. Kim derse bu ben desem de yanlış. Velev ki İmam Gazali de bunu demiş olsa yanlış kardeşim bu. Başta ne dedim anladınız değil mi? İslamiyet hiç kimsenin elinde değil. İslamiyet ben mercik ben değilim yani. Ehl-i sünnetin kalesi ben değilim. Ben bir şey diyorum diye ehl-i sünnet ehl-i sünnet olmuyor. Falanca hoca iyidir diyor ben diyorsam o iyi olmuyor ya da kötü olmuyor. İslamiyet'e uyuyorsa iyidir, uymuyorsa kötüdür. Doğru mu? Ama ben Ferhat dedi diye kötü olmuyor birisi. Ya da iyi olmuyor. Bunları unutmayalım. Aynen şöyle geçiyor. Hazreti Ömer için Ömer yaptığı bir amel caiz ise peygamber yapması hayli hayli caizdir. Peygamber de bunu yapması evladır ama o ihtiyaten hani daha da hani takvayı tercih etmek için Efendimiz bunu yapmıyordu ama peygamber için de caizdir. Bunu anlatanlar maalesef at izini affedersiniz it izine karıştırmış. Çok zoruma gitti şahsen benim bu. Ümmetin hiçbir derdi yok. Bakın neyle uğraşıyoruz. Gündem neyle meşgul İslam alemi. Hesap ediniz. Ve Türkiye'de bu meseleler bilinmiyordu. Bunu da koydun eline işte insanların. Fırsatçılara da gün doğdu şimdi. Çok iyi bir şey yaptın. Sadece cemaatini kayırmak için yaptığın şeye bak.
Hesap et yani. Bu kadar ucuz mu bu iş? Halbuki bu rivayet hakkında bu rivayet zayıftır kardeşlerim. La yesbut buyuruyor ulema, muhaddisler. Sahih bir rivayet ile zayıf rivayeti çatıştıramazsın bile. Sahih bir rivayet varsa, hüccet varsa, dört mezhebin ittifakıyla, ulemanın ittifakıyla 14 asırdır ve uygulama, ümmetin uygulaması, ittifak, yapılan işler dört mezhebe göre yabancı bir kadınla bir kızla, kızın da bir erkekle tokalaşması haramdır. Bitti. Hocam çok yaşlı, İbn Abidin'de var evet. Kadın çok yaşlıysa, şehvet uyandırmıyorsa, müsaade var, tokalaşabilirsin. Müsaade var. Hanefi mezhebi için konuşuyorum. Maliki de ona da müsaade yok. Yani biz bunlarla mı kaldık şimdi? Ondan sonra yaşlıyken yapabilirsin diyor anlatan kişi. Halbuki Hazreti Ömer Efendimiz orada kaç yaşındaydı ona bak eğer o rivayeti sahih kabul ediyorsan. Hazreti Resulullah Efendimiz ile Hazreti Ömer'in arasındaki yaş farkını araştırın. Genç Hazreti Ömer Efendimiz orada. Velev ki bunu doğru kabul ediyorsan. Ondan sonra diyor ki anlatan kişi, işte Hazreti Ömer Efendimiz gibiyse nefsinden emindi yapabilirdi. Böyle bir şey olabilir mi? Bir yanda diyorsun ki nefsinden emindi yapabilirdi. Bir yanda diyorsun ki yaşlı yapabilir diyorsun. Bir yanda böyle diyorsun. Sen çelişkilerle dolu senin işin. Hadis ilminden haberin yok senin. Böyle bir şey olabilir mi? Sen zayıf bir rivayeti gelip de sadece falanca tefsirde geçiyor diye ümmetin önüne atamazsın sen bunu. Buhari'de, Müslim'de ittifakla o kadar rivayet var. Ayşe annemizden o kadar rivayet var. La vallahi buyuruyor. Vallahi sevgili Peygamber Efendimizin eli namahrem bir kadın asla ebediyen evet değmemiştir. Tabarani'de ve İbn-i Maci'de geçen hadis-i şerifler var. Ve ricaluhu sikatun buyuruyor hadis uleması. Bir kısmı başka şeyler söylemiş ama sahihtir. Sizden birinizin yabancı kadınla tokalaşmaktansa başına demir bir şeyle başını deldirmesi daha eftaldır diyor. Daha hayırlıdır diyor yani. Eftaldır derken başını ezdirmesi daha hayırlıdır buyuruyor. Bir kadınla tokalaşacağına. Sonra şöyle söylüyor anlatan kişi. Ama Almanya gibi bir yerde işte bir kişiyle tokalaşmadığın zaman sana öcü gibi bakıyor. Tesettürlüler de öcü gibi bakıyorlar. Bu mantığa göre ne yapması gerek Şükrü? Tesettürü de çıkaralım o zaman. Sakala da burada terörist diyorlar. Sakalı da keselim o zaman. Zincirleme kaza adamların önünü ardını düşünmüyor. Sadece kendi tarikatını, kendi cemaatini savunacak diye şu kılıktan kılığa girme hallere bak ya. Kişi de der ki ben çarşaf giyinmiyorum o yüzden parodise giyiniyorum bu sebeple. Bana da öcü gibi bakıyor dese ne cevap vereceksin? Haram haramdır. Makamın ve mevkin, manevi makamı konuşuyorum ve maddi makamı. İstersen başbakan ol, istersen köle ol. Herkes İslamiyet'ten sorumludur.
Haramlar herkese haramdır. Ben falanca bir makama geldim, ben artık namaz kılmama gerek yok. Bak kimlere yol açıyorsun. Böyle bunu diyenler de çıktı şimdi. Ben nefsimden eminim. Tarika güya kötü, yanlış müteşeyyihleri konuşuyoruz. Sahte tarikatları. Kızla aynı odada yalnız kalıyor. Sonra kıza kötülük yapıyor. Niye? Fırsat veriyorsun eline. Adam diyor ki ben kendimden eminim. Kişi ki, hani kerameti kendinden menkul şeyhler gibi olmayalım. Sen kendin, sen misin kıstas? Sen mi karar veriyorsun ben artık iyiyim diye? Öyle bir şey yok. Sen hatta hadis ilminde iki hadis aynı senede bakılır, ricallere bakılır, merfu mu, muttasıl mı, maktu mu, mu'dal mı bunlara bakılır. Hangi kaç tane senetten geliyor? Rivayet eden sahabi fakih midir, değil midir? Bunlara bakılır. Eğer iki tane eşit ve birbirine zıt görüken dış zahiren zıt görüken bir hadis varsa ikisi de sahihse o zaman aralarına bulma ya da tercih yoluna gidilir. Ama zayıf hadis ile sahih çatışıyorsa zayıfa bakılmaz bile. Ayşe annemiz ne buyuruyor? Vallahi işte Buhari'de geçiyor bunlar, Müslim'de geçen hadisler var. Asla Efendimizin eli değmemiştir. Ha diyecekler ki İbn Atiye'den ama bir rivayet var. İşte Hazreti Ömer Efendimiz de Peygamber Efendimiz bir eve gönderdi. Medine-i Münevvere'ye hanım sahabiler geldi. Biat almak için Hazreti Ömer'e gönderdi. Kadınlar evin içinden dışarı elini uzattılar. Dışarıdan da Ömer içeri elini uzattı, biat alındı. Burada Musafa İbni Hacer Askalani buyuruyor ki rahimehullah Fethül Bari'sinde. Burada musafaha yok. Yok buyuruyor. Eğer bunu rivayet delil getirirse. Hadi diyelim ki yapıldı. Nasıh mensih meselesi var. Belki nasıh mensih işi vardı işin içinde. Yani biliyorum şu an pek yüksek şeyden belki kriterlere konuşuyoruz ama bunları bilip bilmeden adına sırf kendi cemaatini savunacaksın diye nereden geldi bilmediğin bir hadis rivayet ediyorsun. Ve falanca kişi böyle dedi diyorsun. Ona caiz olan peygambere de caiz dedi. Hadi bakalım şimdi. Atizi itizine karıştı. Bunları günde ümmeti Muhammed'in hiçbir sıkıntısı yoktu da sen bunlardan bahsediyorsun ümmeti Muhammed'e. Kadınla tokalaşmak şöyle şöyle vesaireydi. Olabilir, herkesin kendi hali. Falanca bir hoca efendi kadınla tokalaşmış olabilir. Yapılan iş mesela onun yaşı itibariyle pirifane deriz. Ama tokalaşan kişi genç yine olmuyor. Kardeşim ha ona da tokalaşan bir hoca efendiyi de hakaret etmeye de kimsenin hakkı yok. Hakaret etmeye kimsenin hakkı yok. Hoca efendidir, hüsnü zan beslersin, onun hali başkadır dersin. Ama sen buradan böyle bir konuşup da şimdi kötü niyetli olanlara sen kapı açtın. Olabilir mi böyle şey? Hani yok işte o da yapıyordu, o zaman peygamber de yapabilir. Aynen böyle diyor. Okuyor tabi o kişi, onu demiyor bunu. Rivayet aktarıyor.
Bu ve bu da fitne değil bir ilim aktarıyorum diyor. O zaman ben de burada öyle şeyler anlatırım ki ümmeti Muhammed'in hali karışır. Sırf ilim diye. Anlatalım o zaman. Böyle bir şey olamaz. Nefsimize esir düşmeyelim. Sırf ben hocamı, tarikatımı, cemaatimi savunacağım diye uç noktalarda kılıktan kılığa girmeyelim. Peygambere laf ediliyor, kimsenin umurunda değil. Sünnete, kitaba laf ediliyor, umurunda değil. Benim hocama laf ediliyor, herkes aslan kesiliyor birden. Böyle olmayalım bakın. O yüzden dikkat edelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eli asla bir yabancı kadına değmemiştir. Hazreti Ömer'in o el musafa, safa meselesi de zayıf bir rivayettir. Sahihlerle yarışamaz bile. Yarışamaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona haram olduğu gibi ümmetine de haramdır. Bitti. Ve burada dört mezhebin ittifakı var. Kitap var ortada, kıyas var, kitap var, sünnet, kıyas, icma-i fukaha var. Daha sen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? La teçtemi ummeti ala dalale. Benim ümmetim sapıklık üzere bir araya gelmez. Yanlış bir noktada ittifak etmez. Doğru mu? فَاِذَا رَأَيْتُمُ الْاِخْتِلَافَ. İhtilaflar gördüğünüzde فَعَلَيْكُمْ بِالسَّوَادِ الْاَعْظَمْ buyuruyor. Savad-ı azam o hani büyük gölgeye karaltı yani Müslümanların çoğunluğun olduğu ehli sünnet çatısı altına koşunuz. Şerhinde var bu. Yani uç noktada bir rivayet, uç noktada. Bunların peşini bırakalım. Kadınla tokalaşmak haramdır kardeşim, bitti. Ne olursan ol. Hangi yapıyorsan bile haram olduğunu kabul et. Ama işte falanca beni işte öcü gibi görüyor, ben tokalaşayım. Geç bunları, senin ne aşağılık duygun var. Müslümanın kimseye bir şey ispat etme derdi olamaz. Müslümansın, bitti. Çünkü bunlardan sakalını da kesersin yarın bir gün. Sen tesettürünü de çıkarırsın. O zaman iş yerinde tesettürleri de kabul etmiyorlar Almanya'da çoğu yerde. Hadi bakalım. Ne olacak şimdi? Tesettürü çıkarsın diyeceğiz, öyle mi? Sırf seni ve cemaatin aklamak için. Ya da başka şeyler, kadın erkek karışık zikir yapılıyor. Haramdır kardeşim, bitti.